Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İstanbul Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nin yapmış olduğu son dakika duyurusu var. Bu duyuruyu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlarım, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı güz yarı yılı ara sınav sonuçlarınız açıklanmaya başlamıştır. Ö B S sistemi üzerinden notlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Fakat henüz bütün sınavlar sonuçlanmadı. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Eğitim alanındaki duyurular devam ettikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Bu nedenle eğitim alanındaki güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.